Sen hala uyuyor musun? Hadi kızım. Sabah oldu. Artık kalkman gerekiyor. Hmm, anneciğim. Anneciğim. Hmm, Ne oldu kızım? Ay. Hmm. Hala uykum var. Birazcık daha uyusam olmuyor mu? Oh, hayır. Artık sabah oldu. Uyanmalısın. Hmm. Hadi kahvaltı zamanı. Günün en önemli öğünü. Bunu kaçırmamalıyız. Hmm, doğru söylüyorsun. Kaçırmayacağım. Hadi kahvaltıya, yaşasın. Ah, bu arada günaydın anneciğim. <laughs> Teşekkür ederim güzel kızım. Sana da günaydın. Hadi kahvaltıya gidiyoruz.